Geldik 16. ihtiyat. Sabır tazeleme zikri. Tam da zamanı. Bu kadar belaya. Her an karşılaşabileceği üzücü olaylar yüzünden insana bir tahammülsüzlük gelebilir mi? Bir nereden buldu bu iş beni, bana mı geldi falan gibi bir düşünce vesvese kalbinden geçebilir. Buna karşı Allah'a karşılık tahammülsüzlük göstermemek için an be an sabrı ne yapmak lazım? Tecdid etmek lazım. Sabrı ne yapmak lazım? Yenilemek. Bunu da neyle yapacağız? Maşaallahu ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun duasıdır. İlk vaazın başında okuduğum ayet-i kerimede dersi bundan baş açtık. Benim dostlarım ve beşşiri sabirin, sabreden kullarıma müjde ver. Kimdir onlar? Ellezine, o kimselerdir ki İzâ asâbet musibetun, başlarına bir felaket geldiği zaman beni mi buldu demezler. Nereden geldi demezler. Ne biçim iş demezler. Efendim ona buna sövmezler. Onu bunu dövmezler. Değil mi? Panik, manik. Bu insanlar ne acayip hareketler sergiliyor musibet anında. Onlar ne yaparlar? Kalu, hemen derler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bunu derseler ulâike aleyhim salavatü bir Rabbi. Onların üzerlerine Rablerinden feyizler yağıyor. Sırf şunu bela musibet gelende bunu söylediği anda Allah Teala Hazretleri nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salavat yağıyor mu? He? Allah'tan rahmetler yağıyor mu? Feyizler yağıyor mu? Meleklerin duaları yağıyor mu? İşte diyor kim belada sabreder de bunu okursa, tabi manayı düşünerek, papağanlık yapmayacak. Onlara Rablerinden salavat yağacak diyor. Bütün meleklerden dua, meleklerden istiğfar, Allah'tan feyiz, füyüzat, rahmetler yağacak. Ve rahmetün, Rablerinden onlara rahmetler yağacak. Yani Allah ona acıyacak. Allah acıdı mı da azap olur mu? Ve ulâike humul muhtedûn. Ancak onlar hidayet bulmuş ve bulacak. Ancak onlar. Başkaları doğru yolda değil Allah buyuruyor. Celle Celaluhu. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hangi bir kul başına bir musibet gelende inna lillahi ve inna ileyhi raciun dedikten sonra Allahümme ecurni fi musibeti ve ehlifli hayran minha. Çok da uzun bir şey değil. Kısa da bir şey ama çok derseniz ezberleme. Başınıza da devamlı bela gelmesin de demeyin inşallah. Ama Eski belayı hatırlayınca da oluyor biliyor musun? Esas mesele burada, karımız şimdi. Ben mesela 30 küsür senedir insülin vuruyorum, iğne vuruyorum. Şimdi cihaz takılı, oram şöyle, buram böyle. Şimdi her iğne vurduğumda böyle arada hatırlıyorum. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allahümme ecurni fî musibet ve ahlifli gayran minha. O duadan dolayı ümitliyim ki bu geçecek ve daha iyisini kavuşacağım. Çünkü hadis-i şerif söz veriyor. Hadis-i şerif Sahih Müslim'dedir. İnna lillah'tan sonra derse ki Ya Rabbi benim başıma gelen bu musibet yüzünden bana ahiret ecri, ücreti, sevabı nasip eyle ve bana bundan daha hayırlı bir durumla bunu tebdil eyle. Nasıl bir dua? Bak içine bir şeyin içine, arabam gitti. Veya bilmem ne oldum, kanser oldum. Ya kanserden beteri mi var? Ya kardeşim beteri olmaz. Ya Rabbi sen bu halden daha hayırlısını bana nasip eyle. Hatta eskiden içinde bulunduğum nimet, yani o arabam gitti, o arabadan daha iyisini demektir. Hanım gitti, hanımdan daha iyisini demektir. Koca gitti, kocadan daha iyisini demektir. Ya hoca ne biçim şey öğretiyorsun bizim karı böyle, ben ölünce bunu okursa gidecek benden iyi adama, bu ne biçim iş ya? Bana ne ya? Senin karı gitmek istemiyorsa okumasın, benim bir alakadar bir şey yok. İlla evlenmeyebilir canım, evlenmek zorunda mı ya? Allah kocasından daha iyi mutluluk verebilir. Teselli eder onu. Boşluğunu doldurur. Evlenmez ama hiç olmazsa evinde ibadet huzuruyla.